Merhaba arkadaşlar. E Y T için gelen yorumlara bir yenisi daha eklendi. Daha doğrusu iktidarın E Y T için atacağı adımlar için bir yorum daha geldi diyebiliriz. Biliyorsunuz bugünlerde gerek Çalışma Bakanlığı'ndan, gerek muhalefetten, gerek E Y T Federasyonu'ndan ardı arkasına açıklamalar gelmeye devam ediyor. Sayın Vedat Bilgin yıl sonunu işaret etmişti. Bu konuda Birleşik Kamu-İş Konfederasyonu Başkanı çarpıcı bir açıklamada bulundu. A K P yine içi boş müjdelerle E Y T'leri oyalıyor diyor. Birleşik Kamu-İş Konfederasyonu Genel Başkanı Mehmet Balık, Bakan Bilgin'in E Y T sorununun çözümü için Aralık ayını işaret etmesine tepki gösteriyor arkadaşlar. A K P iktidarı yine içi boş müjdelerle ve bu sefer emeklilikte yaşa takılanları ve kadro bekleyen sözleşmeli personelleri oyalamaya çalışmaktadır diyor. E Y T konusunda biliyorsunuz muhalefet de niye yıl sonu bekleniyor? Niye Aralık ayını bekle-, bekliyorsunuz? Ekim ayında meclis açılacak. Gelin beraber mecliste çözelim diyorlardı. Sayın Balık da aslında aynı noktaya parmak basmış. Öyle oyalamayla, seçim öncesi vaatler vermeyle E Y T meselesinin çözülmeyeceğini belirtiyor kendisi. Çalışma Bakanlığı'nın E Y T ve sözleşmeli personele verdiği söz Aralık ayına kaldı. Ancak yıllardır kadro ve emeklilik bekleyen yurttaşlarımızın daha fazla belirsizlik içerisinde yaşamaya takati kalmamıştır diyor. Göreve başladıkları günde doldurdukları prim gün sayılarıyla kazanılmış hakları olan emeklilik şartları değiştirilerek milyonlarca insan mağdur edilmektedir diyor. Evet, bunları zaten yıllardır E Y T Federasyonu söylüyor. Sayın Gönül Burhan Özüpak söylüyor. Muhalefet kanadı söylüyor. E Y T konusunda adım atması gereken iktidar yıllar sonra ilk defa biz kendi Türk modelimizi getireceğiz dedi. Bakalım Aralık ayında göreceğiz arkadaşlar. Hani bu model, bu formül E Y T mağdurlarını memnun edecek mi bilmiyoruz. Ama en azından iktidar artık geçmişte söylediği seçim kaybetsem de yokum sözlerini bizce unutmuşa benziyor. Bizce en azından adım atmak için bazı tarihler vermeye başladı. Umarız beklentiler gerçekleşir. Umarız biz de kanalımızda müjde olarak sizlerle paylaşırız. Siz de beklentilerinizi aşağıdaki yorum bölümünde bizimle paylaşabilirsiniz arkadaşlar.